How you like that? You gon' like.
Sonra ben asıl ilk böyle adam akıllı harbici böyle YouTube video çekme zamanları benim şeydi. Koronadan önceki sene. O zaman harbici 18.
Ha, 2019 mu 18 mi? 18.
18-19 arası. Harbi o zamanlardan YouTube'a böyle video çekiyorum.
Anladım.
Böyle LoL videosu.
Ciddili videolar.
Ciddili video çekiyorum ama işte böyle sallıyorum. Sadece LoL de değil. PUBG, MUBG falan filan.
He, ne gelirse gaming.
Onlar da aynen tabii.
Anladım.
Onlar da var. Onların hepsini çekiyorum abi. Ama kanal çekiyorum çekiyorum. Bu arada basket vlogu falan filan var böyle. Harbiden böyle her şey var, her şey.
Ha, her şey var harbiden sen.
Böyle freestyle.
Anladım.
Tamam mı?
Canın ne isterse çekiyorsun, onu atıyorsun.
Tabii. Aynen öyle. Anime oyunu var. Sonra işte sallıyorum. Gidiyorum şey var. Kafama göre tamamen.
Anladım.
Sonra kardeşim bu kanal tabii 300 abonede takılı kaldı. Bu arada bir sene yaptım bak. Bir sene.
Bir senede 300 abone.
Aynen.
Anladım. Kanka her şeyi karışık atmışsın.
Kardeşim sıkıntı var mı?
İyi bile yapmışsın ya. Bence. Biri gelecek gibi oynuyorlar da bu arada. Biraz geride takılalım biz. Sonra ne oldu da LoL oldu?
Kardeşim sonra bak benim şöyle oldu tam olarak. Doğruyu söylemek gerekirse LoL Pit abi. Okan abi sağ olsun.
Hayır, LoL videosu çekeyim ilk ne zaman dedin?
Kanka LoL videosu çekiyordum zaten. Ben oynuyorum LoL hala.
He, o basket falan arada LoL de var yani, anladın mı, öyle mi?
Var var var, hepsi var. Kanka aklına gelebilecek yani bütün oyunlar var öyle. Saçma sapan her oyun var.
Wolf mu? O kadar da yoktur.
O yok kanka, o 20 yaşına geldim neredeyse. O onlar Wolf Team yok.
Anladım. Anladım.
Oynuyorum abi işte. Arkadaşımla beraber bu arada yapıyorum kanalı.
Süper. Tek kişi de değilsin. Sohbet muhabbet var.
Tek değilim. Aynen arkadaşımla beraber.
Ignite'a basacağım Cleanse'e. Tamam.
Kardeşim bunu keser misin?
Aa, Ignite almamış ki adamlar.
Ignite yok ha harbiden ha.
Ignite'a Cleanse beklettim, yokmuş kanka. Tamam, devam.
Abi işte ondan sonra bu kanal tutmadı. Ben de dedim ki aa yetmiyormuş. Ben de dedim ki kendim kanal açayım. Videoyu yani çekmeye başladığım anda Okan abi böyle bir işte birinciler şeyi çıkarmaya başladı.
Anladım.
Sonra o sırada denk geldi. Ben Okan abiye mail attım. Dedim ki Okan abi böyle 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 böyle. O da dedi ki gel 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 video çekelim.
Aatrox'a birinciyim.
Tamam çekelim. İlk ben daha video çekmeden önce Okan abi canlı yayın açmıştı. Beni böyle işte birebirlerle vs attırıyor. Sonra 1'e 2, 1'e 3. 1'e 4'ü kadar yenmiştim.
Okan abi seni vs attırıyor.
Aynen. 1'e 4'e kadar yenmiştim.
Tamam.
Ondan sonra aga geberdim 1v5'te. Hop.
Bir reşit öl kanka bir zahmet. Yanlış anlama da yani.
Sonra 1v5'te ölmüştüm. Ondan sonra abi işte başladık öyle YouTube'a. Ha, aynen kardeşim.
Oğlum bana niye atmıyor ya?
Bir akıllı sensin.
Ondan sonra abi işte şu an bu durumdayız.
Hani oğlum anlat kanka, sohbet yayını.
Takılıyoruz.
Full anlatacaksın. Sendeyiz bu oyun.
Kardeşim bak sana bir şey diyeyim mi? Bak YouTuber iyi. Sevdiğin oyunu oynarsan iyi. Hadi bakalım. O ne demek? Kanka bu oyun benim çok canımı sıkıyor ya. Vallahi çok yoruyor beni.
Bu aralar mı?
Bu aralar. Ya aslında benim daha önce de bir ara yormaya başlamıştı.
Anladım.
Ama abi bu aralar takımıma gelen adamlardan mıdır?
Bir arttı diyorsun yani.
Oyunun kitlesi boku yemiş midir? Artık nedendir bilemiyorum. Çok fena, inanılmaz canımı sıkıyor yani. Anlatamam sana.
Kanka o gidişat zaten ortada yani. En basit örneği işler güzel olsa bir serverda 60 challenger olmaz. Bak Burak'a bak. West'te çocuk 500 LP oldu, daha yeni Grandmaster düşün.
Aynen aynen. Şuna gelsene gidelim.
Anladın mı? Burada 500'e Challenger yapıyorlar sana.
Aynen öyle. Ay iyi deneme.
Tuttu da hasat vermedi bana ya. Keşke bir hasat verseydi. Oyunun kitlede bir sıkıntı var arkadaşlar. Var. Doğru yani, o kaçınılmaz. O var. İnşallah düzeltirler yakın zamanda onu da.
İnşallah.
Çünkü oyun eğlenceli. 5 kişi girince özellikle aşırı eğlenceli bir oyun oluyor.
Evet, çok eğlenceli. Bak ben önceden arkadaşlarımla 5 kişi giriyorduk. O zaman çok eğlenceli oluyordu. EM bir saniye var. Aa ama W'm yok.
Güzel vurduk kanka.
<laughs>
Word devam. Devam edelim.
Abi yani şu
Nasıl oldu sonra? YouTube'un başladı Okan abiyle.
YouTube'a başladım. Sonra ben tabii kardeşim Aatrox çek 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 çek.
Tamam.
Sürekli Aatrox Aatrox Aatrox. Belli bir zamandan sonra kanal büyümüyor abi. Yani kaldı tabii.
Kaldı.
Öyle bir şey yok. Sadece paso Aatrox çekerek nereye kadar?
Yani.
Ondan sonra ben de dedim ki abi dedim ben kafama göre serisi diye bir şey çıkardım.
Kanka bir hit daha vurmuştum. Öldük şu an biz.
Kanka ben kaçıyorum.
Lan bir umut fırlattım giderken de inşallah kaçarsın kanka.
Ay.
Oy! Otur oğlum Bora.
Sen Thresh'in attığı şeye bak. Thresh'in attığı şeye bak.
Güzel attı. Güzel attı kanka Uko.
Ay, tamam bundan sonra nereye atacağını görüyoruz.
Anla ki.
Kardeşim bir dakika.
Tamam bin hadi seni de bekleyeyim, öyle devam edelim. Bence W direkt de engelliyordur da ben yiyorum, patlayacağı zaman şey yapıyorum. E açıyorum. Yani seninle karşı sivir aldıysam. Ben Bora'yı bekleyeyim dedim, beklemeden gidiyorum.
Olsun olsun. Sıkıntı yok, geliyorum oğlum. Ben öldüğüm için koşarak geliyorum. Problem değil.
Bora anlat.
Kardeşim sonra ben günde 2 video yapmaya başladım. Kafama göre serisi diye. Sıfır böyle editsiz video atıyorum.
Ha.
Böyle 40 dakika.
Kafana göre de bu basketi masket LoL'e mi uyarladın o tarzı?
Hayır hayır yok yok. Hayır hayır şu an Boratello'dayız abi. Şu an burada hiç basket yok.
Hayır işte yani kafana göre video atıyorsun yani. Hani basket kanalında olduğu gibi yine.
Yok kafama göre video atıyorum ama bu sefer Karakterler kafama göre. İşte AD carry'de Jhin oynuyorum.
He, Aatrox'tan çıktın yani.
Jungle'da Warwick oynuyorum. Tabii aynen. Artık dedim ki abi izleyen izlesin. Beni seven gelip izlesin yani.
Anladım. Aatrox için gelmesinler dedim. Mantıklı.
Aynen.
Mantıklı.
Ondan sonra abi işte onu yaptıktan sonra günde iki videoyu kestim. Çünkü günde iki video zor oldukça yani.
Tabii zorluk kanka.
Hem her güne video çekiyoruz. Hem üstüne bir de her güne iki video. O çok adamı zorluyor. O yüzden ben aynen.
Editini de kendi yapıyorsun. Editörün yok.
O zaman
E tabi. Okul açık.
açık açık tabii açık. O zaman dedim abi bu olmaz.
Yani hepsi birikirse.
Ben dedim bunu bire indireyim ama kafama göre devam etsin. Yani karakterler değişsin.
Anladım.
Bu arada benim izleyiciler ilk defa görür bu Yuumi'yi. Yani benim Yuumi oynadığımı.
Neyi?
Kaç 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 kaç.
Valla.
Tabii oğlum. Aslında Yuumi AD carry oynadım da.
Yasaklı combo.
Kanka exhaust'um var da.
Vurdum he.
Aynen gördüm.
Tamam. Böyle devam. Sakin sakin farmlıyoruz. Çarlarımız çok güzel. Ah be.
Ah.
Oraya dedim bir ufak kırar.
Aynen öyle. Ah be.
Kırmadı kanka adam.
Şöyle bir arkaya gidip şey mi yapsam ya?
Sanki bir üçlüden geldi şu an gibi de.
Gelecek çünkü.
Gelmemiş.
Evet, ben bir gideyim bakalım bakalım.
At bir sen oraya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sohbet yayına. Şu an önce Boratello'yu dinliyoruz.
Aynen.
Anlat kanka.
Kanka işte bu kafama göre yaptıktan sonra kan giriyorum.
Oğlum.
Exhaust oldum.
Flash yok kanka, aldık bunu. Gayet iyi.
Ya.
Mr. Roger hoş geldin. Çok teşekkürler. Devam kanka.
Abi işte dedim ben farklı karakterler çekeyim. Bu sefer de kafama göre ama top lane'den devam ediyorum. Başka lane'lerden değil.
He. Tamam.
Sonra işte diğer karakterlerdir vesaire cart curt derken. Abi karakterleri çekiyorum iyi. Kanal bu sefer harbiden ama şey olmaya başladı yani. İşte farklı insanlara ulaşınca daha şey oluyor tabii.
Tutmaya başladı. E tabi.
Daha iyi oluyor.
Tabii ki de.
Abi ondan sonra zaten sen geldin dedim bana. Dedin ki işte biz böyle bir ekip falan filan şey yapıyoruz. Gelmek ister misin? Ha, ben dedim tabii abi niye olmasın falan filan.
Yani çokluk iyidir.
Derken League of Legends Riot Games abimiz. Kanka burada adam var bu arada, tipe bak.
Ne yaptı?
Büyütücü modunu getirdi abi.
Büyütücü modu.
Büyüt, büyü, büyü.
Oğlum hayır, sen şu an geridesin. Ben sana bir yıl önce geldim. Sen şu an bir yıl geridesin.
Abi sen bir yıl sen geldin. Yani ilk geldiğin zaman bizim kanallar daha çok yeniydi abi. Sen de iki ben aynen.
5000 aboneydik. 4000 abone, 5000 aboneydik.
Bende 5 vardı, sende 4 vardı. O zaman işte böyle yeni yetme iki kişi gelip böyle video çekiyorduk.
Aynen. Aynen öyle.
Fenaydı.
İlk başta amatör çarken abi.
O zamanlar tabii abi. Burada bir tık sıkıntı olabiliriz gibi.
Atacak oku da yemeyeceğim, em var.
Tamam, ben seni yıllayayım ya şöyle.
Tamam, bir base atayım mı?
Bana bitti ama. At at.
İyi param var.
Hadi gidelim. Sonra kanka.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa, Kane gelmiş de Kane biz dönüyoruz. Kerem azıcık map'e bak.
Harbiden abi dönüyoruz, görmüyor musun?
Şimdi şunu alalım. Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Tamam kanka, işler gayet güzel.
Bu karakter ne alınıyor ya? Bir ona bakayım.
İlk geldik, kanal küçüktü. Ekibi kurduk. Sonra baktık ekipten bir şey olmuyor, saldık.
Abi ekip kanka beni unuttun ya. Aslında beni unutmadın. Ben eşya alayım derken kendimi unuttum.
Seni mi unuttum? Gel. Gel.
Abi ilk ekip kurduğumuz zaman o zaman o ekip esrarengizdi.
Herkes acemi, kimse ne yapacağını bilmiyor.
Aynen.
Başında biri yok ekibin.
Öyle ekip kuralım dedik. Kurduk, sonra kimse kimseyle takılmıyor.
Kurduk. Sonra aynen.
Bir Yiğit'le ben işte muhabbet ediyorduk.
Aynen.
Sohbet muhabbet. Diğer üçlü ha, tabii Eray var.
Eray var yine tabi.
Diğerleri takılmaca.
Aynen.
Neyse abi bu şeyden bir şey olmadı. Ondan sonra abi şunu kestik mi?
Öldü kanka bu.
Kardeşim bak görüyor musun? Eren'in yapmayacağı hareket yaptım.
Gayet iyiydin. Eray gibi değildin yani.
Gördün mü?
Çok iyiydi bu özelliğin.
<laughs>
Bu özelliğin bayağı iyiydi. Ekipte arkadaşlar herkes çok küçük. Gerçekten herkes çok küçük. 5000 abonelerimiz falan var hepimizin. Ekipte bir lider yok. Plan yok. Beraber video gelmiyor. Sorarsan ekibiz. Ekip olarak yaptığımız tek içerikte ilk gün açtığımız yayın.
Yayın. Bu kadar. Aynen öyle.
Onun dışında hiç yani ekibe dair hiçbir şey yok.
Bu arada bu söylediğimiz şey 1,5 sene öncesi.
Tabi bayağı önce. Bu şu anki ekip değil.
Aynen.
Bayağı önce yani.
Sonra bu bir ekip olmadı. Ondan sonra bir ekip daha denemesi oldu. O en başından hiç olmadı direkt yani. İlk bir oturup konuştuk böyle 2-3 güne zaten yalan oldu.
Aynen.
Yani benim açımdan.
Sonra işte ikinci deneme oldu Bora'yla. Deneme oldu derken sanki Bora'yı deniyormuş gibi oldu orada.
Aynen.
Bora'yla yani yine Bora'yla benim yolumun kesiştiği diyeyim.
Ben
İkinci bir olay oldu. Ama biz Bora'yla hala görüşüyoruz. İlk ekip kapandıktan sonra bile tıkırdıyoruz hala yani. DC'den yazışırız, başka bir şey hakkında fikir alır veririz, bir şeyler yaparız. Hala görüşüyoruz. İletişimde bir şey yok. Aha. Ne oluyor, ölüyorum ben.
geldi geldi. Aa cana bak.
Ah be oğlum. Bir eda vermen lazım. Devam.
Verdim verdim.
Dinliyoruz. Sendeyiz kanka. Şu an ikinci denemeyi anlatıyorsun.
Abi işte o ikinci denemede de olmadı. Ama yani benim wow. <laughs> Yani bu sefer benden şey olmadı yani.
Güzel totem.
Ben okey değildim şeye.
Ya bizden de olmadı o kanka. O bizden de olmadı. Sadece senden değil.
Ondan sonra abi işte
Ne yapıyorsun oğlum? Kanka
Exhaust'um var, şeyi bekliyorum. Kanka adam trolledi.
adam delirdi de Uğuk'a basması lazımdı bence ya. Senin onun Fener'e tıklaması lazım.
Bir senin gelmesi lazım ama exhaust vardı bende ama.
Dedim var ya bir Boratello ultisi gelir.
Ay. Abi açacaktım da görünmez olunca bir daha oto atamazsın diye şey yapmadım.
Ha, boş ver kanka. Sen sohbete devam. Sohbet vallahi beni çok sarıyor bu oyunu oynarken.
Abi ondan sonra işte gel şuna dive atalım, ben agroyu alayım.
Anlat.
Tamam in kanka. Çok güzel.
Tamam. Oldu abi, çok iyi.
Çıkalım buradan. İkinci deneme de olmadı. Sonra bizim bir daha yollar ayrıldı.
İkinci deneme de olmadı. Sonra bir daha şey oldu. Yollar ayrıldı abi. Yapacak bir şey yok abi yani.
Aynen olmuyor. Deniyoruz.
O deniyoruz, olmuyor.
Bir şeyler yapmak istiyor herkes.
Aynen. Olmuyor. Olmayınca ne yapacaksın?
Olmuyor. Olmadı mı zorlamayacaksın yani.
Aynen öyle. Ay ne vurduk lan?
Kanka zırt deşme sivir oynuyorum ya.
Bana mı kestiriyorsun? Ne yapıyorsun?
Ah. Kes kanka. Aldın kızartla.
Ah.
Ere olsa alırdı. Senin hatan.
Kardeşim. Kardeşim KL ya.
Tamam.
Eray kadar profesyonel değiliz.
Tamam devam bu ara. Sonra bizim bir daha yollar ayrılınca sen ne yaptın?
Olmadı. Sonra herkes freestyle takılmaya başladı abi. Herkes freestyle.
Aynen.
Yani bu ara harbiden
Bu dediği dönemde bu arada Bora'nın yaklaşık tam 2021 başları, 2020 sonları gibi düşünün.
aynen.
Yaklaşık bir yıl öncesine gittik yaklaşık.
Aynen öyle.
Şu an.
Herkes freestyle takılıyor yani.
Aynen.
Öyle takılıyoruz. Herkes günlük video çıkarıyor. Bazen yine triplerdeyim.
Ne tripler ya?
Diyorum ya bu LoL'ün ben diyorum. Bok gibi oyun diyorum.
Kanka onu her gün her oyuna girdiğimizde diyoruz zaten. Bu oyunu kaç defa sildin yükledin?
Diyorum ya.
Bana onu söyle.
Kanka bu oyunu hiç silip yüklemedim. Ben o 2018'de de 12. sınıftayken de oyun oynamadım. Üniversite sınavına çalışıyorum diye ama hiç silmedim bu oyunu ben.
Vay be. Ben 3-4 defa sildim yükledim bu oyunu bırakıyorum diye.
Aynen kanka.
Yani garip kanka kendini geri indirtiyor oyun zaten silemiyorsun.
Ondan sonra abi dedim ki kanka bağımlılık gibi bir şey gerçekten. Yani ben her ne kadar bu oyunun bağımlısı değilim desem,
Ama o zamanlar da 2018 kanka. 2017-2018 LoL, 2016 anladın mı? Prime LoL yani.
yani ben her ne kadar bu oyunun bağımlısı değilim desem de yani ananı. Oo kanka bu ne oluyor?
Senin uzak ya.
En azından sana kestirdim adamı. Yok mu Android gameplay? Ay geldi abi. Oy. Hadi stun mıtan yok mu oraya?
Ya. Oğlum ulti atsana yöne ultisi yokmuş çocuğun.
Olsun olsun. Çok iyi oynadın. Çok iyi oynadın.
Olsun enti enti.
Çok iyi oynadın.
İyiydi.
Çok iyi oynadın.
İyiydi iyiydi. Devam. Devam kanka. Nerede kaldıysan devam. Sen önce bitir.
Kardeşim.
Ben bayağı önceden başlayacağım çünkü.
Ay. Bak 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 bak. 12 bak 12. sınıfta. Bak 12.
Ne oldu?
sınıftayız. LoL'ü bıraktım, tamam mı? Oynamıyorum. Çok az oynuyorum. Yani isteyen girip Opçici Boratello yazsın. Baksın sezonu 2018 sezonuna girip baksın.
O tarihe baksın.
Benim kaç maçım vardır? 50'yi geçmez bak. İmkansız. Solo queue 10 maç oynayıp ligimi belirleyip bırakmışımdır, tamam mı?
Anladım.
Abi.
Erime maçları sonrası zaten.
Aynen abi. Biz bir şey öğrendik, 12. sınıftayız. Benim sınıf arkadaşlarımla beraber. Bu arada ben 12. sınıfta basket oynuyorum düzenli. Harbici basket oynuyorum.
Profesyonel oldun mu?
Hatta şöyle anlatacağım şimdi. Hatta şöyle oldu. Ben bir yol ayrımına girdim. İkisinden birini seçmem gerekiyordu. O da şuydu. Basket mi ders mi çalışacaktım? Ben basket oynarken bileğimi kırdığım için iki kere dedim ki ben dedim abi basketçi olmaz. İki kere bileğimi kırdım. Çok sıkıntı oluyor diye.
Olmuyor. Vay be.
Salayım. Aynen. Sonra dedim ki ben dedim abi dersten devam edeyim derken Bahçeşehir Üniversitesi'nin BAU Challengers diye bir şey vardı abi.
LOL.
Bunu LOL. LOL turnuva var.
Evet.
Şampiyon olursan burslu giriyorsun Bahçeşehir Üniversitesi'ne.
Evet. Bunu biz de görmüştük.
Abi biz buna girdik ama nasıl hype'liyiz. Hadi beyler yaparız. Takımda tek yüksek elo ben.
Oğlum sen de yüksek elo adam var mıydı? Benim herkes gold'tu.
Yok kanka, yüksek elo adam yoktu işte bende.
İşte bende de yoktu.
Tek yüksek elo adam ben. Yüksek elo dediğim de yani master gördüm maksimum. Yani öyle söyleyeyim.
Yani. Ama 2018'de yüksek master abi.
Tamam mı? Yani
Server'da Luger'ler, Closer'lar falan var yani.
şöyle düşün. Sezon 4'te Diamond'dım ben. Yani sezon 4'te Diamond demek Diamond'ın büyüsü zaten Challenger.
Yani.
Yani şimdi 14 yaşında biri işte Challenger'ın bir tık altına geldiği zaman diyorsun ki genç yetenek. Oynuyoruz abi işte. Buna girdik ama ben ne oynuyorum tahmin et. Takımda ADC yok. Ben ADC oynamak zorundayım.
Hayda.
Wow Challengers'ta ADC oynuyorum.
Hayda.
Oradan var benim biraz AD carry şeyi.
Anladım.
Birazcık aşinalığı.
İşte 2018'de yaptılar, 19'da yapmadılar.
Yoksa
Biz giremedik.
kanka ultiledim. Yardım adamı.
Kanka 3 kişiler ya, yavaş alacağız burayı.
Tabii tabii. Hiç sıkıntı yok. Hop yarılın bakalım. Oh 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 oh. Ay.
Kanka aldık da gittik en azından da. Ulan arındırım varmış. Ben trash hook'u nasıl yedim? Basardım ya. Muhabbete daldık. Alırsın la onu. Salla salla.
Gel.
Anlat. Doğru daldık daldık. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Bora anlata koysun.
Abiler yalnız o benim bu arada ben hiçbir zaman diğer YouTuber'larda gördüğünüz şekilde şey değilim ben. Kafe turnuvalarına giren bir adam değilim ben. Tamam mı? Oynamıyorum yani. Kafe turnuvalarına girmiyorum. Bak Adro da kafe turnuvacılarından. Girer ya da aynen.
Tabii oğlum ben her turnuvacı kanka. Online, kafe hiç fark etmez.
Ben değilim. Çünkü benim yakın arkadaşlarım öyle turnuvaya girecek çok fazla insan yoktu. Yani ben diyorum ya sezon işte 4'te Diamond'ken arkadaşlarım benim Gold'tu.
Vallahi ben oynamıyordum da.
Silver'da.
<laughs> Öyle değil ya.
Yani öyle düşün. Yani öyle düşün. Abi ondan sonra işte ben dedim kanka adam beni kule beni kesiyor kanka.
Durun kamerayı geri açayım diye altta battım arkadaşlar. Geldim.
Neyse en azından şey yaptı. Ha.
Heh.
Abi ondan sonra işte biz ona girdik. Ben oynuyorum AD kere. Kardeşim tabii ki de kazanamadık.
Yani.
<laughs> Yani herkes yüksek elo olsa ya da böyle sürekli 5 kişi oynasak kanka herkes bırakmış oyunu. Aa böyle bir şey varmış deyip herkes bir anda LoL'e başlıyor.
Kanka girebilmeniz bile çok iyi. 2019'da yapmadılar. Biz giremedik.
Abi ya işte ondan sonra kanka bezliyorum ben. Abi ondan sonra işte gittik.
Tamam seni saldım gidiyorum ben.
Herkes üniversite sınavına çalıştı. Kazanan kazandı, kazanamayan kazanamadı. Ondan sonra ben LoL'e başladım işte tekrardan.
Anladım.
Üniversite hazırlıktayım kanka. Bak hazırlıktayım.
Hazırlığa biliyorum İngilizce ama yine de dedim ben gideyim.
Artı bir.
Kanka
Aynısı lisede bende oldu.
ooo Yone.
Yone.
<chuckles> Bu biraz sanki Şükres Yone'si gibi geldi bana ama bilemedim.
Biraz derken.
Neyse abi başladım şimdi hazırlığa. Gittim dedim ki ben İngilizce biliyorum kanka zaten. Oh kafana oturdu bir yarman. Geliyorum kanka şuradayım.
Geç haberim oldu. Geldi fulle beni kanka. Aa, asist aldım. Oradan binebiliyor musun? Süper.
Aha. Abi ondan sonra işte girdim. Dedim ki aa bu nasıl bir şey? Çok sıkıcı bu. Ben dedim bu hazırlık çok sıkıcı.
Hazırlık sıkıcı. Kanka valla lisede çok zevkli de üniversitede nasıldı ben bilmiyorum.
Sınıf arkadaşlarım sınıf arkadaşlarım çok keko. Diyorum ki ben çok sıkıldım. Ben en iyisi gitmeyeyim abi. Gitmedim. Ne yaptım? İnternet kafeye gidip kardeşim
League of Legends oynadın.
LoL oynadım. League of Legends oynadım. Aynen öyle.
Anladım. Süper.
Sabah okula diye kalkıp League of Legends oynamaya gidiyordum.
Süper kanka.
Böyle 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 böyle. İşte o dönemde de kardeşim Lucian TR 12.si olmuştum. AD carry oynuyorum işte.
Hayda bak bakayım.
Anladın mı? O zamanlar AD carry oynuyorum.
Güzel.
İşte 2012'de kalmış böyle. O zaman da tabii şey yeni çıkmıştı. Vahşi Batılı Lucian hemen aldım tabii.
Hemen çıktığı zaman.
Oynuyorum. Ta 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 tarıyorum. Ay tabii oğlum. Diyorum, tam tam dedim bunu oynama zamanı şimdi.
Çıktığı zaman. Ah ulan bir çıksa alırdım onu ha.
Sonra abi işte ondan sonra sezon 10 geldi. Sezon 10. Bunun tam arasında benim bu şu hani AD carry oynama şeylerinde araya bir Aatrox rework'ü var. O Aatrox rework'ünde ben böyle Aatrox oynuyorum.
He.
Böyle ama canım sıkıldıkça. Böyle ben oynuyorum ama arkadaşlarım bana şey diyor işte Bora Aatrox falan filan diyor, anladın mı? Öyle.
Hayda o kadar şey oldum diyorsun yani.
Oynuyorum.
Aa ölüyorum ha.
Aynen öldün lan.
Ya chat'e bakarken öldüm ya.
<laughs> Öyle. Abi oynuyoruz öyle. Sonra sezon 10 oldu işte. Ben dedim ki bu kanka. Aa oyun bitti. Kanka ben support'um.
Ben artık top main'im dedin.
Top main'im değil. Ben dedim bu sezon dedim bak. Sezon 10. Dedim ki hayır bu sezon dedim yüksek elo'ya çıkamazsam ben dedim abi bu oyun benden geçmiş.
Sadece Aatrox.
Bu oyunu daha da oynamam.
Sileceğim bırakacağım.
People talking, let them hate. Rain department.